Bu e, sözleşmeli er ve erbaş e, e, konusunda aldığımız kararın da getirdiği kolaylıkla biz inşallah e, e, bedelli askerlikle ilgili ki çok merakla beklenen bir konu, e, önemli bir adım atmaya karar verdik. Yüksek Askeri Şura'da yaptığımız istişareler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları da göz önüne alınarak dün Bakanlar Kurulumuzda bir Ocak iki bin on beş tarihinde yirmi sekiz yaşından gün almış olan ya da otuz bir Aralık iki bin on dört tarihi itibariyle yirmi yedi yaşını doldurmuş olan vatandaşlarımızın askerlik yükümlülüğüne sahip vatandaşlarımıza bedelli askerlik imkanı getiriliyor. Bu vatandaşlarımız on sekiz bin Türk lirası ödemesi, ödeme karşılığında askerlik görevlerini yapmış sayılacaklar. Bedelli askerlik imkanının getirilmesiyle hem ortada hem söz konusu olan birikim e, hafifletilmiş olacak, hem de buradan doğacak kaynak biraz önce zikrettiğim teknoloji yoğun savunma anlayışına geçebilmek için savunma sanayi fonuna aktarılacak. Yani bu imkan bütünüyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarına e, yönlendirilecek, başka herhangi bir alanda kullanılmayacak.